Aslında bizim kültürümüzde az önce bahsettik ya, yay Allah'ın kuvveti, ok Allah'ın şiddeti. Bizim kültürümüzde yay kuvveti, Allah'ın kuvvetini, hakimiyeti sembolize eder. Okun göbeğinin kalın olması okun havadaki salınımını anlatır. Göbeğinin kalın olması bugünkü güdümlü füze teknolojisi. Oğuz Kağan üç oğlunun getirdiği altın yayı üç parçaya kırar. Yani yayı bozmuş olur. Ve üç oğluna verir. Bozduğu, yayı bozup verdiği oğullarına bozoklar der. Bozoklar olarak hitap eder. Üç gümüş yay oku verdiği oğullarına ise üç oklar der. Okçuluğun sırrı yazmaktadır. Enfal Suresi on yedinci ayet.
Eyvallah.
Biz de okçuluğa verdiğiniz desteklerden dolayı teşekkür ediyoruz.
Eyvallah. Eyvallah. Teşekkür ediyorum. O zaman şöyle yapayım. Nihayetinde bir şehrülemin olarak Tokat adını alıyorum. Bunu da Tokat binasına asıyorum. Benden sonra da o binada devamlı bu sergilensin.
Nasıl uygun görürseniz.
O zaman bütün vatandaşlarımızın adını almış oluyorum. Yani sadece şahsıma değil, Tokat Belediyesi'ne hediye etmiş oldum. Olur mu?
Tamam, nasıl isterseniz.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.